Try this on for size, mister.
Herkese merhaba arkadaşlar. Doktor Emre Arkadaşlar, biz Minecraft Hunger Games arkadaşlar. Ee, Sörgens dört adlı map'teyiz, yanımda Özgür var.
Merhaba beyler, orta güzel bir giriş yaptık. Diamond aldım.
Oo.
Ay Diamond kılıç diyorum. Ee, Diamond aldım.
Ee, ben
Allah belanı versin.
<laughs> ben değildim, yemin billah ben değildim.
Aa, aa ölüyorum. Ölüyorum. Taş kılıçlı vuruyor. Yeminle arkadan öldüm.
Allah rahmet eylesin.
Kanka ya. Of, of. Ne güzel güzel şeyler almıştım. <laughs> Neyse boşver. Oraya aldılar mal.
Almadılar mı?
Evet. Hayret, herkes öyle düşünüp demek ki anlamış.
Oğlum en önce giden bendim. Şurada bir adam.
Evin içinde ikili tim var. Aha.
Girdi. Girdi. Bana çok güzel girdi.
Aa, ikisi de hiçbir işe yaramıyor oğlum, eve gir. Eve gir lan, hiç hiçbir işe yaramıyor. Yemin ederim ikisini de kesersin ama erken girmen lazım biraz kanka.
Girdim kanka, şu anda evin içindeyim.
Kanka adamlar o fena gelişmeye başladılar. Fena gelişmeye başladı. Oo.
Oo, abi this my shit. Abi yanlış yere girdim.
Kaçıyor.
Evet oğlum.
Niye lan?
Adamlar azmaz sıcaktı az kalsın.
Fazla.
Ha?
Abi gidiyorlar, kaçıyorlar ha.
Abi ikisinin de taş, taş, taş kılıcı vardı, benim tahta kılıç.
Ha ondandır. Adam geliyor. Geliyor kanka, geliyor. Kanka geliyor, kaç. Kaç.
Geliyorlar mı bana doğru ya?
Geliyor mal. O kat.
Abi okluyorlar bir de.
Onun arkasından bir tane var. Oo, clean up. Kanka biraz e, yakınlarda dur da. Tam o diğer adama doğru git. Clean up'ı başlatır.
Öyle yapmak istiyorum zaten. Hadi be adam. Hah, sürüden ayrıldı biri.
Heh. Mal, mal, mal.
Ben de bunu keserim diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen, aynen. Aa, diğerine yardıma git. Clean up hadi.
Abi bir tane vurdum da ölmedi pezevenk.
O fazla clean up. Çok kişi geldi.
Dur ben bunu sürüden ayrılanı kurt kapar, ben bu arada kurt, o da sürü kuzu oluyor.
Ava giden avlanır da demişler <laughs> kanka.
Aynen. <laughs> Kanka iki tane vursam ölecek biliyorum. Ama
Kanka arkanda da ikili tim var ha, ben olsun da. Beş kişi lan yuh.
abi bir vursam ölecek pezevenk. Nasıl bir kaçış sergilemekte bu pezevenk?
Oğlum arkanda da öyle bir e...
Aa, vurdum. Abi.
öldü. Ölüyor. Ölüyor.
Ölüyorum.
Ölüyor. Aha.
Abi this my shit.
Oh süpersin. Ay nasıl düştün oradan?
Ölmedim ölmedim.
Mal oradan. Aa oğlum hadi hadi clean up.
Ya yarım kalbim var oğlum, neyin klibini kınabı?
Oh, şey yok. Clean. <laughs> Clean.
Adamlar bana doğru geliyor mu söyle.
Geliyor geliyor.
Ben shift bastım.
Seni arıyorlar daha doğrusu. Bakayım F üç A'dan sana bakayım da. Aa, ben bir sekiz yedideymişim ben.
Oğlum adam yanıma kadar geldi. Shift bastığım için görmedi lan.
He.
Yemin içerim.
Hiç.
Abi. Abi çok tırsıyorum.
Hangi adam?
Lope on dört mü ne?
Gördün mü diye.
Abi adam yanıma kadar geldi resmen. Diğeri buraya doğru geliyor. Böyle bazı...
Oğlum sen neredesin? Seni gör ya speç ol ya. Ya ben ölmeseydim var ya, yemin ederim çok iyi olurdu. Oğlum nereye saklanmışsın anasını? I can see it. Aa görememişler. O da, sen de der ki yuppi yuppi. <laughs>
Oğlum adamlar görüyor, kim aldı yazdığını?
Görüyor, nasıl görmüyor?
Oğlum adam gözü... Yo oğlum spek ben görmüyorum mesela yazdıklarınızı.
Görüyor lan. Bob here yazıyor.
Ben görmüyorum sen yazdığını.
Yok lan oğlum, speech değil lan. Pek değiller onlar. O adamlar.
Biliyorum oğlum, ben şuradaki arşı Türkiye'ye gideceğim. Adamlar peşimde.
Abi adam A F K değilmiş lan.
Abi çok tırstım lan. Orada yarım kalbim vardı, korkudan e, zıplayamıyordum. Yavaş yavaş <laughs> yürüyordum.
<laughs> Ay fall damage. Allah. Hadi. Oğlum hadi.
Ben dedim.
Heh, hadi.
Altı kişi on kılıcım çok ezik ya.
Kanka clean up söyleyeyim mi sana?
Yok lan. Kanım full de kılıcım güzel değil.
Kanka clean up yapmazsan bu oyunu kazanamazsın, biliyorsun değil mi?
Bek.
Aslında kılıcı güzel değil abi.
Ay.
Böyle bir demir kılıç yapsan var ya.
Ay oyun kastı.
Adam vuruyor sana arkadan kanka.
Nereden lan?
Şaka yaptım şaka. Aa, oradakini almışlar. Ben ben senden önce bakayım. Almışlar kanka, hiç gitme. Aa diğerini almamış lan. Birini al, aa, diğerini almış mı lan?
Oğlum orada altın bot, altın şey gördüm ben. O altın şeye gideceğim.
Diğerini de almamışlar ha. Sana söyleyeyim, oraya git git. Mal oraya git aynen.
Dur bir.
Aa deathmatch lan.
Lan aynen lan. İ ikili timle mi kaldım ben?
Yo. Aynen bilmiyorum.
Bunu almış. Diğeri nerede? Diğeri de şurada.
Ee,
İkisini de almış lan.
oğlum kilitim gitti.
Nasıl?
Ay kilitim mi? Değil lan ikili tim. Master Mitter'sa Timo. Mister Mitter.
Tamam dur. Abi Iron Sword yapabilir miyim?
Ya ne bileyim oğlum.
Ya yapabilirim de yetişebilir miyim? Bir bak.
Mister Mitter'a Team de ke desene.
Oğlum şeyde şeyde.
Oğlum yetişemez.
Görmüyorlar.
Kanka yetişemez. Lan nasıl görmüyorlar?
Oğlum yetişirim la. Kapatmamışlar.
Kapatmamışlar ama yetişemez.
Yok la, on saniyem var.
Her iddiasına varım oğlum.
Neyine lan?
Hadi bakayım adam hadi. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Neyine neyine söyle söyle. Steam yoktu. Steam yok.
<laughs> Ay keşke bir şeyle gireydik ya. O oğlum Timo, Timo, Phantom Returns'ta Timo.
Team. Team team team. Abi Steam yoktu ya. Nasıl ya?
Clean up'a yat kanka. Tek çarem bu, sana söyleyeyim de. Aa abi hadi şimdi git, şimdi git. Git git şimdi git git git.
Abi adama rekt attım. Ama tahta kılıçlıyım. Öldürdüm.
Aa!
Abi taş kılıcım olsa kesin ölüyordum ya.
Ölüyordun. <laughs>
Öldürüyordum ya. Tamam, önemli değil. Beyler de beyler bu videonun da sonuna geldik. Videoya like atmayı, ama bana abone olmayı ve yorum atmayı, yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki like atarsanız videolar daha hızlı hızlı geliyor. Ee, Özgür'ün kanalında açıklamada mevcut. Ona da abone olursanız e, sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.